Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Satın Aldıklarımın on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu serimiz e, bildiğiniz gibi iki buçuk ayda bir geliyor arkadaşlar. Ama e, bu seriyi ilk defa izleyenler için e, şöyle bir özet geçeyim arkadaşlar. iki buçuk ayda aldığım D V D, ünlü D V D, V C D e, oyunları gösterdiğim bir video serisi. Bu seri gerçekten çok seviliyor arkadaşlar. Bize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar, yani önceki bölüm, yani bu bölüm önceki bölümlerden biraz uzun olacak çünkü gördüğünüz gibi şurada bayağı fazla film aldım arkadaşlar. Çok fazla film aldım. Ee, aslında ben on sekiz tane film sipariş ettim ama içinden bir tane daha film çıktı. O da hediye olarak çıktı galiba. Ee, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu filmlere bakacağız. Bir de PlayStation dört oyunlarına da bakacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla e, sanat anlamı gelmiş siz de bir önceki sanat anlamı bölüm izlemediyseniz tavsiye ederim arkadaşlar. İlk başta isterseniz arkadaşlar PlayStation dört oyunlarıyla başlayalım. İlk oyunumuz arkadaşlar G T A e, Definitive Edition arkadaşlar. İlk üç oyunu kapsayan bir e, de, e, G T A Definitive Edition. Ben bu arada ilk serisine başladım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz G T A San Andreas, G T A San Andreas Definitive Edition'ı. Arkasında şu şekilde gördüğünüz gibi üç tane oyun bulunmakta arkadaşlar. G T A San Andreas, işte e, <clears throat> G T A San Andreas, e, G T A Vice City, G T A üç diye. Ben e, şu an arkadaşlar G T A San Andreas'e başladım. Zaten biliyorsunuz ilk bölüm bu arada kanalda bu kadar gidip izlemeyi, unut, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun fiyatı bin liraydı. Ben bin liraya arkadaşlar bu oyunu aldım arkadaşlar. Ee, Rockstar'ın efsane oyun serilerinden birisi bence G T A oy-, oyun serileri olarak. G T A, G T A Definitive Edition'ı aldım bu oyunu. Eğer, eğer G T A'nın ilk üç oyunu oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, harika, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son, son oyunumuz arkadaşlar e, Red Dead Redemption iki arkadaşlar. E, Red Dead Redemption iki bir arkadaşımın sayesinde sonunda aldım arkadaşlar. Yine Rockstar'ın oyunu. Ben Red Dead Redemption serisini hiç oynamadım ama ikinci oyunu aldım arkadaşlar. Arkası şu şekilde gördüğünüz gibi. E, gerçekten e, Red Dead Redemption iki çok güzel. Bu arada e, içinde arkadaşlar iki disk var. Yani oyunun diski ve D disk olarak var. E, bunu da arkadaşlar size bir e, şunu da duyurusunu yapayım arkadaşlar. Yazın ben buna serisine başlayacağım. E, merakla bekliyor musunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar Redemption ikiyi. Bunu da e, yanılmıyorsam iki bin e, galiba iki bin değil de yine bin lira falan aldım galiba Red Redemption ikiyi. E, gerçekten oynamadıysanız kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle, kesinlikle almanızı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şey bu İki oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, G T A oyunlarının ikisi şöyle gördüğünüz gibi görünüyor mu? Aynen görünüyor. Işık yansıması da pek görünmüyor. Şu iki oyunu kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. PlayStation dört oyunlarını aksine bu iki oyunu almış oldum arkadaşlar. Şimdi isterseniz arkadaşlar filmlerle başlayalım arkadaşlar. Şöyle G I Joe Cobra'nın Yükselişi. Ben bu filmi hala izlemedim arkadaşlar. İzleyeceğim arkadaşlar. Ee, buradaki bütün filmleri neredeyse iz-, izlediklerim var, izlemediklerim var. Burada bu videoda sırasıyla bahsedeceğim. İlk başta G I Joe ile başlamak istedim. G I Joe Cobra'nın Yükselişi. Ee, bu filmi ben izledikten sonra zaten yorumlarını yapacağım arkadaşlar. Ee, bu filmi de, e, ilk defa izlemek için D V D'sini satın aldım arkadaşlar. Ardından G I Joe Misilleme var. Ee, bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. Şu iki filmi henüz izlemedim. Ee, bu bana hediye geldi arkadaşlar. Ee, aldığım siparişlerde yoktu bu. Ee, ben bunu sipariş etmiştim ama bu bana herhalde, e, hediye olarak gelmiş. E, e, Cobra'nın Yükselişi. Misilleme ise arkadaşlar henüz daha bu filmi izlemedim arkadaşlar. Ee, ikisini sonra izleyeceğim zaten. Bu videodan sonra inşallah izleyeceğim. İkisi de, e, inşallah iyi bir aksiyon filmi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar benim ben çocukken izlediğim Speed Racer var. Hızlı sa-, hızlı yarışçı. Ee, bu film ben küçükken izlemiştim ama pek de hatırlamadığım için D V D'sini satın aldım arkadaşlar. Ee, bunu da videodan sonra inşallah izleyeceğim arkadaşlar. Videodan sonra inşallah izleyeceğim arkadaşlar bu filmi de. Ee, Kabak Tasarım bence çok güzel bir film. Hiç kimse beğenmiyor ama ben çok seviyorum arkadaşlar. Ee, Matrix'in yönetmeni, e, Wachowski kardeşlerin filmi. Filmde, e, filmde kesinlikle izleyeceğim arkadaşlar. Sonra, e, videodan sonra tekrardan. Şunları buraya koyalım bence. Tamam. Şöyle. Hı. Tamam. Sonra arkadaşlar, e, X X üç, e, yeni nesil Ajan Xander Cage'in dönüşü. Ben filmi daha önce izlemiştim. Televizyonda izlemiştim. Gerçekten çok güzel bir film. E, Vin Diesel'in başrol, Vin Diesel'in başrolünde oynadığı iyi bir aksiyon filmi, gerçekten kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. E, <clears throat> bunu da yanılmıyorsam otuz liraya falan almıştım. Diğer filmleri de, e, diğer filmleri de bu arada ucuz, ucuz ama aldım arkadaşlar. G I Joe Misilleme ve G I Joe Cobra'nın Yükselişi ve, e, Speed Racer filmini. Bunu da galiba, e, otuz beş lira falandı galiba ya da otuz lira falandı. Ha, otuz liraydı. Şu arkasında yazıyor zaten, e, arkasında yazıyor film. E, bu filmi henüz izlemedi, bu filmi iz-, izlemediyseniz bu kadar izleyin arkadaşlar. Gerçekten iyi bir aksiyon filmi.
Sonrasında arkadaşlar Han Solo Star, e, Han Solo bir Star Wars hikayesini aldım arkadaşlar. E, Star Wars'un bir yan hikayesi. Bu, bunu da kanalda D V D incelemesi yapmayı plan, planlıyorum. E, ben Star Wars serisini çok seviyorum arkadaşlar. Yan hikayesi de bana güzeldi. Han Solo ben çok beğendim. Bir de Rogue One'ı da çok seviyorum. Onun da D V D'sini bulursam alacağım. E, Han Solo bir Star Wars ve bir Star Wars hikayesi bence çok güzel film. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hiç kimse bu filmi beğenmiyor ama ben çok seviyorum arkadaşlar filmi. Sonrasında ise arkadaşlar e, Avcı Kış Savaşı'nı aldım arkadaşlar. Bu Pamuk Prenses ve Avcı'nın devam filmi. E, bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. İzleyeceğim arkadaşlar bu filmi de. E, kesinlikle izleyeceğim. Bu da otuz lira falandı. Han Solo'da galiba. E, o da otuz lira civarında bir şeydi. E, bu da otuz lira. <clears throat> Avcı Kış Savaşı filmi. Sonrasında arkadaşlar e, Ben Affleck'in başrolünde oynadığı Gecenin Kanunu Live by Night var. Bu filmi de henüz izlemedim arkadaşlar. E, izleyeceğim arkadaşlar. Hem yönetmen koltuğunda hem de e, başrol, başrolünde oynuyor. E, Gecenin Kanunu Live by Night. Ben bu filmi henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Bunu da otuz liraya falan almıştım. Sonrasında arkadaşlar e, Johnny Depp'in başrolünde oynadığı Kara Düzen Black Mass filmini aldım arkadaşlar. Bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. Bunu da otuz lirayla falan aldım. E, bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. E, videodan sonra bu kadar izleyeceğim. E, izlemediğim filmler de var. Ben izlemediğim filmleri neredeyse aldım arkadaşlar. Bu filmi de henüz izlemedim arkadaşlar. Büyük açık. Ba- kadrosunda bayağı çok güzel isimler var. E, Christian Bale, Steve, Steve Carell, e, Ryan Gosling, Brad Pitt var. E, bu filmi de henüz izleyeceğim. Bu filmi de videodan sonra izleyeceğim. Kapak tasarımı bence çok güzel. Adam McKay'nin filmi. Filmi kesinlikle izleyeceğim arkadaşlar. Bunu da otuz liraya falan almıştım. Sonrasında arkadaşlar yine Ben Affleck'in başrolünde oynadığı Hesaplaşma Encounter, Encounter filmini aldım arkadaşlar. Ee, bunu da henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Bunu da otuz lirada falan almıştım. Sonrasında arkadaşlar e, Coen kardeşlerinin filmi var. Yüce Yüce Sezar He, e, Hail Caesar filmi. E, bu filmi de henüz izlemedim arkadaşlar. Hepsini izleyeceğim. Bunu da yirmi beş lira falan almıştım diye hatırlıyorum. Arkasında yirmi beş lira yazıyor. Bunu da videodan sonra izleyeceğim. Ve sonrasında arkadaşlar Bourne serisini iki, ilk dört filmini aldım arkadaşlar. Yani içinde dört film bulunmakta. Ee, Bourne Identity, Bourne Supremacy, Bourne Ultimatum ve Bourne Legacy filmlerini aldım arkadaşlar. İçini açayım bu arada.
Şöyle C D'lerini size göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi. Ee, ilk film şu ilk film arkadaşlar. Sonra ikinci film Supremacy. Üçüncü film e, Bourne Ultimatum ve son film arkadaşlar e, Bourne Legacy arkadaşlar. Ben C, e, Jason Bourne bende var bu arada arkadaşlar. Zaten son en sonki e, sanatların bölümünde izlemişsinizdir. Orada göstermiştim zaten filmi. Ve e, dört filmini aldım arkadaşlar. Ve serim tamamlandı, Bourne serisi. Bu dört filmini almanızı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında ise arkadaşlar Lucy var. Luc Besson'ın filmi benim en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi. Lucy bence çok iyi e, aksiyon filmi bence. E, Scarlett Johansson, Scarlett Johansson da, Scarlett Johansson da gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Morgan Freeman da bence iyi bir performans sergiliyor. Bunu da almanızı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar Steven Spielberg'ün herhalde en iyi filmi diye en iyi film olduğunu düşündüğüm e, Schindler'in listesini aldım arkadaşlar. Bunu da henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Bendeki bu arada iki disk versiyonu arkadaşlar. Şöyle açayım iki diskli. Şöyle iki disk versiyon. Bunu izleyeceğim arkadaşlar sonra video, videodan sonra. Sonrasında arkadaşlar Scarface'i aldım arkadaşlar. Al Pacino'nun herhalde en sevilen filmlerinden. Kapak tasarımı bence çok güzel. Gördüğünüz gibi kapak tasarımı bence çok güzel. Bu filmi de henüz izlemedim arkadaşlar. İzleyeceğim videodan sonra. Sonrasında arkadaşlar benim daha önce izlediğim çok güzel bir romantik film. Ee, Aşk ve Küller, Blue Valentine filmi. Başrolünde çok sevdiğim oyunculardan e, Ryan Gosling ve Michelle Williams, Michelle Williams da başrolünde oynuyor. Gerçekten harika bir film. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Ryan Gosling'in herhalde en sevdiğim filmlerinden bir tanesi. Aşk ve Küller, e, Blue Valentine. Gerçekten harika bir film bu, bu arada arkadaşlar. Ve filmin yönetmen koltuğunda ise Dave Cianfrance. Gerçekten iyi bir yönetmen. Ben kendisini çok seviyorum. Ve Ocean's eight'i aldım arkadaşlar. Harika kadrolu bu film. Gerçekten bir kadın versiyonu bu arada. Ocean's serisi daha önce erkeklerde bir seri vardı. Şimdi iki bin on sekiz yılında e, kadın versiyonu çıktı arkadaşlar. Bunu henüz izlemedim arkadaşlar. İzleyeceğim arkadaşlar. E, bunu henüz izleyeceğim. Bunu da otuz beş lirada falan almıştım. Sonrasında arkadaşlar Cruella Beauty Gizli Güzellik filmini aldım arkadaşlar. Will Smith'in başrolünde oynadığı e, filmi hiç kimse beğenmiyor ama ben bu filmi videodan sonra izleyeceğim. İnşallah beğenirim diye düşünüyorum arkadaşlar. E, Will Smith benim zaten en sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu da otuz lirada falan almıştım.
Valerian'ın Bin Gezegen İmparatorluğu yine çok sevdiğim yönetmenlerden Luc Besson'ın filmi, bence çok güzel film arkadaşlar. İyi bir bilim kurgu filmi. Kesinlikle izlemenizi önerdiğim bir film. Bunu da otuz liraya falan almıştım. Tamam. Sonrasında Anthony Hopkins'in başrolünde oynadığı Fil Adam. Bunu da e, videodan sonra izleyeceğim. Gerçekten çok iyi bir film diyorlar. E, Anthony Hopkins'in başrolünde oynadığı. Aynı zamanda yönetmen koltuğunda David Lynch'in yönettiği bence çok güzel film. Henüz daha filmi izlemedim arkadaşlar. Bu arada David Lynch de şey e, Mohan çıkmasının yönetmeniydi galiba. Öyle diyebiliyorum. Sarışın Bomba, Charlize Theron ve James McAvoy'un başrolünde oynadığı iyi bir aksiyon filmi bence. David Leitch'in yönettiği bence bu da çok güzel bir film. Bunu da otuz lirayla falan almıştım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Danimarkalı Kız Danimarkalı Kızı aldım arkadaşlar. Edan Redmayne ve Ayşe Vegan'ın başrolünde oynadığı. Ee, bunu da videodan sonra izleyeceğim. Yönetmen koltuğunda Tom, Tom Hooper'ın yönettiği. otuz lirayla falan aldım bu filmi. Ben bu filmi henüz izlemedim. Videodan sonra dediğim gibi izleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar Fury aldım arkadaşlar. Suicide Squad'ın yönetmeni David Ayer'ın yönettiği bir savaş filmi. Brad Pitt, e, Shia LaBeouf, e, Logan Lerman, e, Michael Pena, e, Jon Bernthal gibi isimlerin yer aldığı bence iyi bir savaş filmi bence. Kesinlikle izlemenizi önerdiğim bir film. Gerçekten harika bir film. Bunu da D V D incelemesini yapmayı planlıyorum. Belalı Tanık, e, gerçekten bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. Başrolünde e, Robert De Niro, Michelle Pfeiffer ve Tommy Jones var. Bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. Videodan sonra izleyeceğim. Benim daha önce çok çok sevdiğim bir korku gerilim filmi var. Lanetli Çocuk. Gerçekten izlemenizi önerdiğim bir gerilim film, korku gerilim filmi. Hatta bana benim zamanında bana M G S'da Melih arkadaşım bu filmi bana önermişti. İlk filmi çok sevmiştim. Bir de bunun devam filmi de geldi. Onu da çok beğenmemiştim. Ama ilk filmi çok beğendiğim için D V D'sini satın aldım. Kesinlikle izlemenizi önerdiğim bir film arkadaşlar. Bunu da yirmi beş lira falan almıştım. Sonrasında arkadaşlar Battleship diye film aldım. Bu Battleship e, video uyarlaması. Bunu da henüz izlemedim arkadaşlar. E, Liam Neeson var, e, Rihanna var, Alexander, Alexander Skarsgård bile var. E, bu filmi de henüz izlemedim. Videodan sonra inşallah izleyeceğim.
Ee, bakalım ne olacak. İnşallah beğendiğim filmi diye düşünüyorum. Videodan sonra izleyelim inşallah diyebiliyorum. <clears throat> Robin Hood'u aldım arkadaşlar. Russell Crowe'un başrolünde oynadığı. Şöyle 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 kapağı var. Bu normal kapağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal kapağı. Şöyle karton kapaklı. Ben karton kapaklı bu arada kullanıyorum. Şöyle size e, karton kapaklısını da göstereyim. Şöyle karton kapak da bu şekilde. E, Robin Hood'u aldım. E, Gladiator'un yönetmeni Ridley Scott'ın yönettiği bence çok iyi bir film. Ridley Scott e, benim en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi. Bunu da henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar videodan sonra inşallah. Yeni aldığım filmlerin hepsini izleyeceğim. Sonrasında Hayat Işığımı aldım arkadaşlar. Ayşe Vegan'dı ve e, Michael Fassbender'ın başrolünde oynadığı romantik bir film. Bunu da henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Bunu da yirmi beş liraya falan almıştım. Sonrasında benim yine daha önceden çok iyi, daha önceden izlediğim filmlerden bir tanesi Limitless, Limit Yok, Limit, Limit Yok. Başrolünde Bradley Cooper ve Robert De Niro'nun başrolünde oynadığı, kesinlikle izlemenizi önerdiğim bir film yani. Benim için on üzerinden onluk bir film. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar Limit Yok'u da. Gerçekten harika bir film. Kesinlikle izleyin. Sonrasında arkadaşlar e, Michael Mann'in yönettiği e, Michael Mann'in filmi aynı zamanda Public Enemies yani Halk Düşmanları filmi. Başrolünde Johnny Depp, Christian Bale ve Marion Cotillard'ın başrolünde oynadığı. Bunu da henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle, e, kesinlikle izlemedisiniz. Tavsiye ettiğim bir film ama ben henüz daha filmi izlemedim arkadaşlar. Video arasında inşallah izleyin. Sonrasında arkadaşlar Makinist filmini aldım arkadaşlar. E, Christian Bale'in başrolünde oynadığı. E, bunu da henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar videodan sonra inşallah izleyeceğim. Bunu da on beş lirada falan almıştım. Ve benim daha önce çok sevdiğim filmlerden Imitation Game gerçekten çok güzel film. Benedict Cumberbatch, Keira Knightley'nin başrolünde oynadığı kesinlikle tavsiye ettiğim filmlerden bir tanesi. Ee, herkese öneririm. Yani herkese öneririm arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonrasında arkadaşlar Çöl Kraliçesi isimli filmi aldım. Ee, Nicole, Nicole Kidman başrolünde oynadı. Aynı zamanda e, Robert Pattinson'ın da başrolünde oynadı. Ee, onu henüz daha izlemedim arkadaşlar. Videodan sonra inşallah izleyeceğim. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Henüz daha izlemedim daha. Ve sonra da Sin City filmini aldım arkadaşlar. Günah şeydi. Bu bir çizgi roman uyarlaması. Ee, bunu da henüz daha izlemedim. Videodan sonra inşallah izleyeceğim arkadaşlar. Ee, bir çizgi roman uyarlaması. Kesinlikle izleyeceğim arkadaşlar. Sonra bunun devam filmini de izleyeceğim.
Sonrasında arkadaşlar Kick-Ass iki Göster Görün iki filmini aldım arkadaşlar. İlk film ben D V D'si var. Ee, bunu da al, al, bunu da aldım. Seriyi tamamla, tamamlamış oldum. Bunu da henüz daha izlemedim arkadaşlar. Videodan sonra izleyeceğim. Sonra arkadaşlar e, Gizli Dünya filmini aldım ve e, Brie Larson'ın başrolünde oynadığı e, Captain Marvel'dan tanıyoruz kendisini. Zaten en iyi e, Oscar e, Oscar'da <clears throat> en iyi kadın oyuncu ödülünü almış. E, bence kesinlikle e, izlemenizi önerdiğim film ama ben bu filmi henüz daha izlemedim. Videodan sonra inşallah izleyeceğim. Son iki film e, yedinci Ol filmi henüz daha izlemedim arkadaşlar. Bunu da kesinlikle izleyeceğim. E, başroldeki, başrolden şu, şu adamı başrolden ben şeyden tanıyorum. Gölge Kemik'ten tanıyorum. Aynı zamanda Nane Günlüklerinde de oynamış. E, bunu da kesinlikle izlemenizi önerdiğim film ama ben bu filmi henüz daha izlemedim. Videodan sonra inşallah izleyeceğim. Ve son film arkadaşlar e, Killer Elite filmini aldım arkadaşlar. Jason Statham, Clive Owen, Robert De Niro'nun başrolünde oynadığı aksiyon filmi. Bunu da henüz, bunu da henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. E, film, videodan sonra hepsini izleyeceğim arkadaşlar. Bütün bu bütün bu söylediğim filmleri bunu da izleyeceğim. Şimdi filmi kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar, aksiyon seviyorsanız. Evet arkadaşlar, e, filmlerim böyleydi. E, bayağı fazla bu bölüm fazla film aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, fazla film aldım. Sonra diğer filmleri de size göstereyim. Evet. Şöyle fazla film aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölüm fazla film aldım. Evet arkadaşlar, ee, daha fazla sanatla gelmişsiniz zaten bir önceki sanatla bölüm izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Önceki filmlerimde sanan çok fazla film aldım gördüğünüz gibi. Ee, inşallah yeni filmler daha alırım diye düşünüyorum. Kendinize bakın arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sonraki sanatlarım yeni bölümünde görüşmek üzere. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.